Çok şımarttım şu an. <laughs> Teşekkür ederim. Estağfurullah bu arada. Arkadaşlar, e, burada olmak benim için de çok büyük mutluluk. Çünkü e, ne yaşadığımı, ne yaptığımı biliyorum ama bunu somut bir hale getirmek için iyi bir mizanseni bana eşlik etti. Bunu böyle hayata geçirmiş olmak onunla ve bugün burada onu söyleyecek olmak benim için çok büyük mutluluk. Çok güzelsin.
Sen de öyle. Hadi başlayalım.
Bu evren içinde biliriz ölümlüyüz. Yalan mı gördüğümüz? Belki de tanımaz kimseyi çalmadık ancak bir yerde görülmüşüz. Zamanın çehresi asıktı, biz hep gülmeye gönüllüydük. Bir yangının yanında buluşup senle konuşup görüşmüştük. Biz ki hasreti edeple yaşarız. Belki esefle taşırız. Belki de alırız zamanı geriye, kuşumuz kafeste kalır. Küsmüş yenilmiş aşkı en başta babamı annemi tanır. Kalsam dünya, gitsem dünya yarım.
Olur mu? Doluya koysam durur mu? Nelere yüklendi omzum, demedi bir gün yoruldum. Niye bu uyku hüznün üstüne kuruldu? Delilip geçilemez bir kanun, güneşi günümüze dar oldu.
Bana dişlerini gıcırdatma, bir temkinsiz yoldayız hep. Bir şarkımı mırıldansak, bir yokluk ki azımsan vazgeçmez yalnızlık sarılsak da. Yarınlar var, yürünür belki hiç dağılmazsak. Bana her şeyi bir unuttursan, kim teslim alır bulutlardan bu umudu içimde koşup durma. Ben yoruldum bir yerde öyle dursam. Ölüm böyle buysa, yarınlar var, yürünür belki hiç dağılmazsak. Sonra her şeyi çocuklaştırmak bilirdi, karşı çıkmaktı bu. Büyüyüp gitmenin meşruluğuna ve de her koşulunda, bir ömrün her yokuşunda mezhepler atlar buluştu sanki sen gelip yanıma oturduğunda. İnan ki bilmem elimde değil, nedendir ölüm dilimde değil. Eğdirir başımı önüne senin. Yıkık dökük bir evden çıktım bir sabah içimden özlemi silip yürüdüm düştüğüm umudum diri ki bu tepside sunulmuş değil.
Olur mu? Doluya koysan durur mu? Nelere yüklendi omzum, demedi bir gün yoruldum. Niye bu uyku hüzünün üstüne kuruldu? Delilip geçilemez bir kanun, güneşi günümüze dar oldu.
Bana düşlerimi gıpırdatma. Bir temkinsiz yoldayız hep. Bir şarkıma mırıldansak. Yokluk ki yazım sanmaz geçmez yalnızlık sarılsak da. Yarınlar var, yürünür belki hiç dağılmazsak. Bana her şeyi bir unuttursan, kim teslim alır bulutlardan bu umudu içimde koşup durma. Ben yoruldum bir yerde öyle dursam. Ölüm böyle buysa, yarınlar var, yürünür belki hiç dağılmazsa.
Uzak yollara bu düşman, bu düşman.
Teşekkür ederim. Gerçekten böyle anam mıyım babam mıyım niye gurur alıyorum size de <laughs> onu da bilmiyorum ama gerçekten çünkü biliyorum ki emeklerinle tırnağınla kazıya kazıya yürüdüğüm bir yol var. Yolun hep açık olsun. Melike ve çok güzel orkestrasına çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ay yaşasın. Ay çok garip bir his ya. Bu hissi nasıl tarif edeceğimi gerçekten bilemiyorum. Ben keşke Anıl gitmeden anlatsaydım da. Yıllar önce işte bu bahsettiğim İzmir'e ilk konserime gittiğimde sene kaç? Ne bileyim beş yıl önce işte. Onların Argo İzmir işte stüdyolarına gitmiştim. Ee, yani böyle işine sanatına bu kadar özen gösteren insanlarla beraber sanat üretmek çok hoşuma gidiyor. Umarım daha niceleri olur. Anılcığıma tekrar teşekkür ederim. İlk setin son.